Hepimizin uzun yıllardır beklediği yine güzel bir karara İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, İl Milli Eğitim Müdürümüz, Sayın Milletvekilimiz Sayın Muhammed Levent Bülbül ile birlikte güzel bir işi başardığımızı düşünüyorum. Şimdi sizlere bununla ilgili birkaç açıklama yapacağım. Hendek'in yıllardır hayalini kurduğu, eğitim alanında ısrarla talep ettiği ve ailelerimizin evlatları için sabırsızlıkla beklediği Fen Lisesi'ne nihayet kavuşuyoruz. Hendekli gençlerimizin, yavrularımızın en iyi eğitimi alsın, geleceğe güvenle baksın diye Ulusal Eğitim Kampüsü projemizi hazırlamış, göreve geldiğimiz andan itibaren bunun hayata geçmesi için adımlarımızı atmıştık. Nüfusu 1 milyonu aşan Sakarya'da 4 tane fen lisesi, bir sosyal bilimler lisesinin olduğunu belirterek Sakarya'mızın ihtiyacını ve Hendek'imizin avantajlarını her fırsatta anlattık. Çok şükür Fen Lisesi'nin Hendek'e yapılacak olması bizim için büyük bir başarı, Hendek için büyük bir kazanımdır. Geçen yıl Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk'a aktardığımız, MHP Grup Başkan Vekilimiz Sayın Muhammed Levent Bülbül'ün de tam desteklediği Fen Lisesi'nin onaylanmasının mutluluğunu yaşıyoruz. Hendek bunu hak etti. Hendek için bu büyük bir başarıdır. Bugün gelinen noktada alınan onayın ardından Hendek Orhangazi Anadolu Lisesi yanında bulunan Milli Eğitim Bakanlığı'na tahsisli araziye 20 derslikli spor, sanat, sosyal aktivitelerin rahatlıkla yapılabileceği, sınıfları son derece teknolojiyle donatılmış dört dörtlük bir okul inşa edeceğiz. İnşallah Valimiz Sayın Çetin Oktay Kaldırım'ın oluru ile kısa zamanda Milli Eğitim Müdürlüğümüz ile bir protokol imzalayacağız. 20 derslikli Fen Lisesi'nin yapımını belediyemiz iştiraklerinden olan Türkay AŞ üstlenecek. Hendek Belediyesi olarak imzalanacak olan protokol ve sonrasında verilen yasal süre içerisinde okulumuzun anahtarını Milli Eğitim'e teslim edeceğiz. Okul binasıyla alakalı olarak tüm teknik detaylar hazırlanırken Hendek'in kazandığı bu muhteşem eseri bir an evvel hayata geçirmek için bizler de sabırsızlanıyoruz. Hendek'in yıllardır beklediği bu eğitim yatırımına ben ve arkadaşlarımın gönlünden geçen bir isim var. Eğer kendisinin de uygun bulması halinde Hendek'e kazandıracağımız bu Fen Lisesi dün de bugün de devletinin, milletinin yanında her zaman durulması gerektiği gibi duran Genel Başkanımız Sayın Doktor Bahçeli'nin adını vermeyi ya da Genel Başkanımızın uygun göreceği bir ismin verilmesini planlıyoruz. Tabii kendisiyle bu izni daha paylaşmadık. Onun için kesin konuşmuyorum.
Yapılacak olan protokolün ardından projemizle birlikte Sayın Genel Başkanımızı ziyaret edeceğiz ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk'a, Grup Başkan Vekilimiz ve Sakarya Milletvekilimiz Sayın Muhammed Levent Bülbül'e, Sakarya Valimiz Sayın Çetin Oktay Kaldırım'a, İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Fazilet Durmuş'a ve emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum.